Herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu turistler için dünyanın en tehlikeli 10 şehri. Tatilinizi değerlendirmek için gezi planları yapmaya başladınız. Ancak hangi ülkeye, hangi şehirlere gideceğinize karar vermek istiyorsunuz. Araştırmanız gereken ilk detay gideceğiniz yerin güvenli bir yer olup olmadığıdır. Bazı şehirler yerel halk için tehlikeli olmasa da turistler için oldukça tehlikeli olabilmektedir. Çünkü bu şehirlerde insanlar sizi yürüyen altın madeni olarak görebilmektedir. Bu yazıda turistler için dünyadaki en tehlikeli 10 şehri bulacaksınız. 10 numara Cape Town, Güney Afrika. Dünyaca barışçıl fikirleriyle meşhur olmuş Nelson Mandela'nın ülkesindeki bir şehrin bu listede olması oldukça üzücü bir durumdur. Cape Town'un özellikle turistler için oldukça tehlikeli olduğu bilinmektedir. Şehir merkezi modern ve zengin görünse de Cape Town'daki çoğu insanın maddi durumu çok kötü ve gelen turistlerin ne kadar zengin olduklarını iyi biliyorlar. Özellikle bir kadın olarak Cape Town'a gitmeye karar verirseniz kesinlikle yalnız gitmemelisiniz ve kaçınmanız gereken bölgelerini belirlemelisiniz. 9 numara Guatemala şehri, Guatemala. Guatemala, Karayipler'deki popüler seyahat noktalarından birisidir. Eğer Karayipleri gezmek istiyorsanız Guatemala fikrini tekrar gözden geçirmeniz iyi olacaktır. Bu şehir uyuşturucu çeteleri, ahlaksızlık ve rüşvetçilerle doludur. Ayrıca polis teşkilatı turistleri yeterince koruyamayacak kadar zayıftır. Yakın geçmişte bir ailenin bu şehirde kaçırıldığına dair haberler duyulmuştu. Dikkatli olun. 8 numara San Pedro Sula, Honduras. Bu şehirden kesinlikle uzak durmalısınız. Uyuşturucu kullanma oranı çok yüksek. Bu da tehlikeli çetelerin ortaya çıkmasına ve yüksek cinayet oranına neden olmaktadır. Daha önce gezegendeki en şiddet dolu şehir seçilmişti. 7 numara Rio de Janeiro, Brezilya. Tehlikeli şehirlerden bahsederken Rio de Janeiro'yu da saymak zorundayız. Çünkü dünyadaki en yüksek tecavüz yüzdesine sahip şehirlerden birisidir. 2016 Haziran'ında bir kızın 33 erkek tarafından kaçırıldığı ve tecavüz edildiği haberlerde yazılmıştı. Olimpiyatlara ev sahipliği yapmış olması bu şehrin güvenilir olduğu anlamına gelmemektedir. Ancak yine de gidecekseniz yerel halkın dahi gitmekten kaçındığı faveladan kaçınmanız gerekir. 6 numara Caracas, Venezuela. 2015'te bu şehir dünyanın en yüksek ölüm oranına sahipti. Ağır uyuşturucu kaçakçılığı ve kullanımı, çeteler, polis yetersizliği, yolsuzluk ve fakirlik gibi nedenler bu şehirdeki cinayet oranının yüksek olmasına neden olmaktadır. Turist olarak bu şehri ziyaret etmek konusunda çok temkinli olmalısınız.
5 numara San Salvador, El Salvador. Çeteler şehri olarak bilinen San Salvador, gerçekten de tam anlamıyla çeteler tarafından yönetilen bir şehirdir. Çetelerin mi yoksa polislerin mi daha güçlü olduğu konusunda birçok spekülasyon bulunmaktadır. Eğer şu an 2012 yılı içinde bir liste yapıyor olsaydık bu şehir bu listenin birincisi olurdu. Çünkü 2012'de günde ortalama 16 cinayet gerçekleştirilmekteydi. Daha sonra polisle yapılan ateşkes nedeniyle bu ortalama günde 5'e kadar düştü. Ancak San Salvador hala çok tehlikeli ve turistlerin bu şehirden uzak durması iyi olacaktır. 4 numara Acapulco, Meksika. Tecavüz ve adam kaçırma sizi korkutmuyorsa cinayet istatistiklerini önemsemeniz gerekmez mi? Acapulco'da yaşıyorsanız cinayet yüzünden ölme şansınız 700'de 1'dir. Bir turist olarak size bir şeylerin olma ihtimali daha da büyüktür. Yine de gitmek istiyorsanız tüm tatiliniz boyunca bulunduğunuz otelden çıkmamanız tavsiye edilmektedir. 3 numara Kabil, Afganistan. Batıdan gelen turistlerin hoş karşılanmadığı bir şehir varsa o şehir Kabil'dir. Nüfus iki ana nedenden dolayı turistten nefret eder. 1. Din, 2. Savaş. Yerel halk Amerikan askerlerinin varlığından rahatsız. Artık onları koruduklarına inanmıyorlar. Hatta Amerikan askeri demek onlar için savaş anlamına geliyor. Bu nedenle dışarıdan gelen turistler onlara savaşı hatırlatıyor. Ve bu nedenle turistlerin gelmesi istenmiyor. Bu şehirden de uzak durmanız iyi olacaktır. 2 numara Mogadishu, Somali. Tripadvisor gibi bazı platformlarda bazı şehirler için buraya gitmeyin uyarısı yapılır. Mogadishu da bu şehirlerden birisidir. Kent pek çok nedenle tehlikeli durumdadır. Turist olarak giderken sizi koruyacak tek şeyin kendi gayretiniz olacağını unutmayın. 1 numara Halep, Suriye. IŞİD'i duymayan kalmamıştır. Bu örgüt kendi düşüncesine sahip olmayan herkesi göz kırpmadan öldürebilecek bir terör örgütüdür. Suriye'de sürekli devam eden iç savaş bu ülkeye seyahat etmeyi çok tehlikeli kılmaktadır. Gitmek için mutlaka iki kez düşünün ve giderseniz güvende olabileceğiniz yerlerin dışına asla çıkmayın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.